Karşılaşmaya Dragişevic'in basketiyle başlayan Banvit üçüncü dakikayı altı iki önde geçti. Tofaş, Patterson, Wood ve Elonu ile bulduğu sayılarla farkı kapatmaya çalışsa da Rowland ve Mejia ile pota altını iyi kullanan Banvit beşinci dakikayı da ona yedi üstün bitirdi. Konuk ekibin Elonu ve Patterson'la farkı kapatma çabalarına sert savunmayla yanıt veren Banvit, Mejia ve Simmons'ın sayılarıyla ilk çeyreği on sekiz on üç önde tamamladı. Maçın ikinci periyodu Kıvala ve Veremeenko'nun karşılıklı sayılarıyla başladı. Banvit, Şafak ve Rowland ikilisinin basketleriyle on dördüncü dakikada farkı altı sayıya çıkararak skoru yirmi yedi yirmi bir yaptı. Barış, Wood ve Kıvala ile boyalı alanı iyi kullanan Tofaş, on yedinci dakikada farkı bir sayıya kadar düşürdü. Davis, Veremeenko ve Rowland'da bulduğu sayılarla üstünlüğünü koruyan Banvit soyunma odasına otuz yedi otuz önde gitti. Karşılaşmanın üçüncü periyoduna Rowland, Veremeenko ve Berkay'ın sayılarıyla başlayan turuncu yeşil ev sahibi ekip yirmi dördüncü dakikada farkı on dört sayıya çıkararak skoru kırk dört otuza taşıdı. Tofaş Yiğit'le sayı üretirken Banvit hızlı hücumda Mejia ile sayılar buldu. Can Maxim Mutaf son saniye basketiyle üçüncü periyodun sonucunu belirledi. Son periyoda yirmi beş sayı farkla giren Banvit sert müdafasını devam ettirirken Mejia, Can Maxim Mutaf, Tofaş ise Yiğit ve Elonu ile sayılar buldu. otuz dördüncü dakika altmış sekiz kırk üç Banvit'in üstünlüğüyle geçildi. Maçın sonuna kadar kontrolü elinde tutan Banvit karşılaşmadan on dört sayı farkla yetmiş altı altmış iki galip ayrıldı.